Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün gençler Erangel'da efsane bir köprü taktiği göstereceğiz Salih'le size. Crazy var yine yanımda, bana yardımcı olacak. Önceliğimiz bir araba bulmak. Şöyle şu tarafa doğru gidelim Salih. Şu evleri lootlayalım. Sonra biliyorsunuz şu adaya gitmek isteyip de gidemediğiniz, çok kişinin atladığı adaya abi oradan dönenleri pusuya düşürmek için yaptığımız bir şey var. Neyi var? Köprü pususu. Size şimdi köprü pususu göstereceğiz. Efsane bir taktik göstereceğiz. Şaşıracaksınız. Şimdi seri bir şekilde pusumuza geçelim. Abi pusu bizim işimiz. Troll bizim işimiz. Rank kasma bizim işimiz abi. Daha neyi sayayım Salih? Salih neyi sayayım abim daha?
Tamam.
Evet, senden bunu bekliyordum abicim zaten. Teşekkür ederim.
Hayır.
Tamam abicim, tamam. Abicim öncelikle şöyle şurada bir lootumuzu yapalım işaretlediğim yerde.
Tamam.
Silahımızı filan alalım.
Tamam.
Ah tamam deme.
Güvenli bölgeye gidip yere yat.
Abicim şu an her yer güvenli.
Malzemeler bende.
Şu an her yer güvenli abi.
Vuruluyorum.
Dur abicim.
Dürbün buldum.
Tamam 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 abicim.
I got supplies.
Abicim sağ tarafa ben bakıyorum.
Tamam.
Tamam.
Hayır.
Hadi bakalım. Salih yine çıldırdı gençler. Seri bir şekilde gençler. Rankımız hem bak videoda size rank da kasıyoruz.
Hayır.
Bak abi. Rank nasıl kasılır abi size göstereceğiz. Şu an biz video çekiyoruz diye maça özenmiyoruz. Ama bak şimdi rank nasıl kasacağız. Şöyle seri bir şekilde. Burada bir şey yok abi. Şu holoyu alırım. Şu AKM'yi alırım. Var mı hocam burada bir şey yok. Şöyle şuralara baktım. Kankam burada şu DP'ye bayılırım. AK attım abicim.
Hayır.
Haberin olsun. Bizon var. AK var burada. Şöyle seri bir şekilde bakıyoruz. Var mı burada bir şey yok. Oo, hocam buraya ne olmuş ya buranın lootuna? Salih. Salih buranın lootuna ne olmuş ya? Bende 300 tane 556 oldu Salih.
Tamam.
Ne yapacağız? 300 tane 762 oldu pardon. Aslında kar 98 alsak mı ki?
Tamam.
Alalım hadi.
Hayır.
Scar attım abicim gel.
Tamam.
Buraya 100, 150 tane de 556 attım.
Tamam.
Seri bir şekilde lootumuzu yapalım. Hızlı bir şekilde bug'ımıza bug da değil aslında ya. Tam bug değil. Güzel bir içerik olacak. Sıkma abim sıkma. Neyi var da sıkıyor?
Var mı hocam burada bir şeyler yok. Şimdi bu kulübeye Salih kesin bakmıştır. Bakıyoruz. Allah Allah. Salih bakmamışsın abi. Gel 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 abim, araç bulalım hadi. Gençler lootumuzu yaptık. Şimdi uçak böyle geçti. Nova'ya giden olmuş olabilir mi? Olmamış da olabilir. Olsun, biz yine de şöyle seri bir şekilde. Hadi bakayım. Aracımızı bulalım Salih. Abi hızlı ol.
Tamam.
Şimdi araç bakma derdindeyiz gençler. Abi militariye de giden olmuştur. Bunu militari köprüde mi yapalım?
Marked a location. Hayır.
Tamam abicim, orada yapacağız da önce militaride önce Nova Köprüsü'nde gösterelim, sonra militari köprüsünde gösterelim.
Tamam.
Hadi. Şöyle seri bir şekilde. Abim sen koş. Gençler lootumuzu da yaptık. Seri bir şekilde. Şöyle aracımıza biniyoruz. Hadi bakayım. Salih abim gel.
Hayır.
Ya hadi abim, hadi abim, hadi abim. Hayrına başlattırma hadi. Allah Allah. Bu gençlik var ya. Bu gençler bizi çıldırtıyor ya. Biz de genciz de bizden ufaklar bazen sabır noktamızı şey yapıyor. Abi şöyle. Salih. Salih abim. Abim sen burada in. Sen burada in. Buraya pus abim bak. Şuraya. Şuraya pus abim.
Marked a location.
Tamam. Şöyle gençler gidiyoruz bak. Şimdi. Abi lootunuzu yaptınız seri bir şekilde. Geldiniz buraya gençler. Gerçek adam var abim. Gerçek adam var. Şöyle gençler gördüğünüz gerçek adam var. Abi geliyorsunuz buraya. Bak bu sizin işinize çok yarayacak.
Abi.
Bu sizin işinize çok yarayacak. Şöyle.
Geleyim abi yanına.
Yok yok gelme abim, sen orada dur.
Bombam var mı?
Bombam yok.
He?
Bombam yok abicim.
Tamam.
Gençler şöyle geliyorsunuz. Sonra Bak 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 bak. Ben bunları alırım. Önümdeki bot canımı nasıl azalttı ya? Böyle bir şey olamaz ya. Hayır. Salih abim. Dikkat et abim. Dikkat et abim. Abim dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Oğlum sen ne ayaksın lan? Sen benim arkadaşımı mı bitirdin? Ha? Sen benim arkadaşımı mı bitirdin? Şimdi bak seni... Lan tavam da yok. Heh. Fuck you. Fuck you Arabic. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Çok büyük hata yaptım bebeğim. Sövecektim de tam ağzımı zor tuttum. Hayırdır lan teneke seni. Ha, teneke seni. Yere yatıyor, drop shot atıyor. Sen drop shot atarsan biz de çömeliriz yavrum benim. Dur. Hemen bitiriyorsunuz lan. Hemen bitiriyorsunuz lan. Ben bitiriyor muyum senin takım arkadaşın da sen bitiriyorsun. Oyuncusunuz ya güya. Güya hepiniz oyuncusunuz. Hadi bakayım. Şöyle Salihçiğimin çantasına bakıyorum. Şu an moralim çok bozuk. Salih 15 tane sargı bezi. Var mı hocam burada başka bir şey?
Ver 7.62'ler ya. M416 kullanacağım da. Bak burada da var. Aslında kullanılır da. Bugün DP'yim gençler ya. Bugün DP'den yanayım ya valla. Tek sıkıntı dürbün yok. Aynen dürbünümüz yok. Şimdi buna baktım. Buna baktım. Şuna mı bakmadım Salih be?
Tamam.
Yo. 1, 2, 3, 4. Şuna baktık mı? Bakmışız. Şöyle çantamızda fazlalık yok. Şurada botların çantasına bakalım. Burada iki tane, 3 tane bot öldürmedim ben bilerek bunları öldüreceğim diye. Hırs yaptım abi. Dürbün yok ya. Şuna bakıyorum. Bunda da yok. Tamam. Dürbünümüz yok. Bagime de sıktılar ya. Ne adamsınız oğlum siz. Gençler bak. Geliyorsunuz seri bir şekilde. Şöyle bak abicim. Gençler. Abi Salih orada. Salih'in şurada olduğunu düşünün abi. Köprüde şeyin arkasında pusuyor.
Watch out!
Yanmış konteyner, yanmış otobüsün orada pusuyor. Bak. Abicim geliyorsunuz şöyle bak bak bak. Tam şuraya aracı soktunuz. Bak. Yer değiş. Gençler görüyorsunuz. Bak vücudunuz gözükmüyor şu an. Şu an zehir gibiyiz gençler. Bomba atabiliyorsunuz bu arada. Hadi be. Hadi be. Salih gördün mü olayı? Bombayı biraz daha erken çekseydim. Bak indiler indiler. Şu an görebiliyor musunuz gençler? Şu an indiler. Lan bombayı erken çekemedim Salih. Arabanın sesini duydum. Aa, bu kim lan? Lan botmuş lan. Gerçek adam gibi duruyor. Ah be, bot da olmasa var ya yemin ederim bak gençler sargı bezlerini alın. Bu yavrular nerede? Kaçtılar mı bunlar Salih? Abi biz şöyle sıkalım.
Tamam.
Lan Salih işte bak gençler ben Salih'e infoyu verecektim. Salih geçtiler diyecektim.
Gitmişler ya. Gençler var ya, bombayla 4 kill alsaydım var ya. Allah lan, milimle kaçtı be. İşte yanınıza bir kişi daha olacak. O an sıkacak. Böyle tek el. Bot taklidi yapacak. O araba yavaşlayacak. Ondan lan buggy'yi ne yaptım ben? Buraya geldiniz gençler. Infoyu verdiniz. Lan bomba değdirdim mi ha? Bayağı da canları gitti. Ulan var ya, böyle milim maçlar kaçıyor. Milim şeyler kaçıyor. Uyuz oluyorum ya. Hadi bakalım. Neler kaçırdık lan. Nova'ya kimse gelmez dedik. Nova'dan adam geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arasam bulamayız. Bak buralara biz mi baktık Salih? Şöyle seri bir şekilde, hızlı bir şekilde gidiyoruz gençler. Kendimi öldüreyim mi Salih? Şeyimizi gösterdik. Benim aklımdaki şey military köprüsünden daha çok adam gelir, oraya gidelim diyecektim. Sonra bir grup geldi falan derken gençler görüyorsunuz. Abi köprü pususu böyle olur gençler. Daha demin mesela Salih yaşasaydı Salih orada çok güzel bir 4 tane kill alacaktı Salih. Salih'e diyecektim abim sık. Parçala bunları. Ben ölmeye gidiyorum gençler. Ben ölmeye gidiyorum. 41 tane sargı bezimiz var be. Ben ölmeye gidiyorum gençler. Hadi bakayım. Gerçek adam ölelim ya. Kilimiz gitsin birine. Belki rank kasan biri vardır. Değil mi Salih? Bizim gibi düşünen var mıdır ya? Adamlara gitsin kilimiz. Kendimi bombayla öldürürüm aslında da molotofla. Hadi bakalım. Neredesin pıtırcığım? Buradan bir yerden geldi senin sesin. Senin sesin buradan bir yerden geldi. Gel. Gel buraya, gel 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 gel. Bunlar burada bir yerde gençler. Kokusu gelmeye başladı yılan. Nerede lan bu? Sanmıyorum mantarda olacağını. Şurada sanki birini gördüm gibi, yok. Nereye gitti ya?
Şöyle bakıyorum da ha, kimse yok Salih. Boşuna durmuşuz ya. Koşacağız gençler, koşacağız alana. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde alana doğru gidelim. Arabamızı da bıraktık. Şey varmış gibi. Ha, bu ses yapan döller nereye gitti ya? Şimdi araç da yok burada. Koş alana koşabiliyorsun. Abi şurada buggy oluyor gençler her zaman.
Marked a location.
Biri almadıysa ya bizim şansımıza zaten olmaz. Biri almadıysa çünkü gerek değil abi buraya. Buggy'yi koymamışlar bu sefer. Koş koş koş. Adem'inkiler arabalıymış ya. Abi 13 kişi kaldı. Ne oldu ya? Abi 3. şahıs niye böyle abi? Ben birinci şahısta kasıyorum. Gözünü seveyim abi. Bu nasıl lig ya? 12 kişi kaldı. Şuna bak. Alan daha kocaman. Hileden geçilmiyor abi ya. Gençler işte. Hile. Tamam. Üçlü motor alıp şu ilerideki arabayı aldım mı? Tamam.
Tamam.
Bakalım artık kaç alacağız gençler. Seri bir şekilde. <clears throat> Hop, buggy var burada.
Tamam.
Buggy'yi görmüyorum gençler. Ha, sesini duydum. O derece oyunla alakamız yok ya. Vallahi bak. Lan. Hay sokayım be. Drop'a gidip ve öleceğim Salih. Drop'a gidip ve öleceğim gençler. Seri bir şekilde. Köprü pusumuzu adam gördüm. Bunlar ne ayak lan? Bunlar ne ayak Salih? Burayı araştırmam lazım gençler benim seri bir şekilde.
Şimdi arkamdan gelsin. Oğlum bu ne ayak lan? Psikopat oğlum bunlar ya. Vallahi psikopatsınız oğlum. Abi ben ayıkamadım. Sesin nereden geldiğini ayıkamadım gençler. Bekleyeceğim. Oğlum bu yukarıdaki ne ayak lan? Tek tek sıkıyor. Hile işte bu. O ne lan? Lan bir anda indi, aklım aldı ya. Merak ettim ya bu adam hile mi?
Bak.
Dur bakalım bir. Bilmiyorum hiç. Daha yeni açmış abi ya. Bilmiyorum, hile de olabilir, olmayabilir gençler. Yeni açmış.
طردوك يا سعودي؟
Bak, bak. Dur şimdi anlayacağız.
Orospu çocuğun.
Şunu.
Orospu çocuğun.
Sus ananı sik lan.
Turkish.
Sus.
Amcık Turkish.
Sensin lan o Turkish Arabik diye.
Siktir git. Ünüküyorum.
Yallah lobine lan, yallah lobine.
الله
İlal bebek.
Aha, al Arabik teyyare seni.
قحفوا طيزك وهم قحف.
Fuck you mother, fuck you mother, fuck you mother.
صريمتك قحفوها قحف.
Ya
لاعب.
şimdi videodayım, sövemiyorum. Yoksa ben bundan çok hilesiniz oğlum, net hilesiniz. Şimdi bak ben seni nasıl banlatıyorum bak şimdi. Pubg Mobile yetkilerinde seni nasıl banlattırıyoruz bak. Böyle karakter. Bak bak şimdi. Şimdi göreceğiz şimdi bak bak bak. Ne yapacak? Dur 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 gençler bak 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 bak. Bak bak bak. Ne oldu? Karaktersiz seni. Üf, artı 36 aldı. Çok iyi, çok iyi hocam, çok iyi. Gençler artı 36 aldı. Salih ne diyorsun? Abim nasıldı? Şöyle seri bir şekilde gençler günün ilkini bir çevirelim.
Bak ya, bak ya. Üçünün arasında durmuyor da gidiyor iki gümüş parçacığı veriyor ya. Allah Allah, Allah Allah. Yemin ederim var ya, sinir bozucusun PUBG Mobile ya. Vallahi sinir bozucusun ya. Heh. Ver, ver. Ver. Ver, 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 ver. 15 tane premium parçacığı ver bari, bir işe yarar. Abi şuraya diğere geliyorsunuz gençler. 5 tane bundan alıyorsunuz bak. Tarzan abiniz size burada akıl veriyor. Geliyorsunuz her gün buradan alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz şurada ben 3 UC'ye malzeme sandığı açıyorum. 7 tane veriyor. 3 verdi, hadi be. Şuradan geliyorsunuz her gün gümüş parayla bunu da alıyorsunuz. Aldık mı aldık. Başka da bir şeyimiz yok galiba. Tap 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 yok. Salih abim videomuzu kapatalım mı? Kapatalım mı Salih? Gençler burada da etkinliklerimiz var işte. Etkinlikleri görüyorsunuz. Burada UC etkinlikleri filan, cart, cürt, bunları da toplarsınız. Burada VIP'ler falanlar filanlar derken bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik gençler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer gameplay videosu da gelsin istiyorsanız daha hazırlıklı, daha ekipçe böyle 4 kişi Avrupa 3. şahısta seri bir şekilde 15-20 killi maçlar yaparız. Yani seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın bak. Hadi bay bay.